Merhaba, bir deste seç tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım haftalık tarot açılımı ancak zamansız bir zaman için niyet edilerek hazırlandı. Bu ne demek oluyor? Hem haftalık hem de zamansız bir zaman sizin belirleyeceğiniz hafta için e, olacak. Yani zamansız zaman kısmı burada devreye giriyor. Kişinin belirlediği hafta için. Örneğin siz şimdi izliyorsunuz ve diyorsunuz ki iki hafta sonra önemli bir mevzu var. Özellikle o haftayı merak ediyorsunuz. O haftayı belirleyebilirsiniz. Veya da bu videoyu ben yayınladıktan çok sonra izleyecek olabilirsiniz. Dediğim gibi sizi bekleyen hafta, sıradaki hafta yani başlangıç veya da belirleyeceğiniz bir hafta için çalışacak olan bir video. Burada önemli olan gerçekten odaklanarak seçiyor olabilmeniz desteği. O yüzden lütfen içgüdülerinize güvenin. Videoyu duraklatarak da istediğiniz kadar odaklanma süresi kendinize tanıyabilirsiniz. Şimdi eğer ki destenizi seçtiyseniz ilk destemizle yorumlamaya başlayalım. İkinci ve üçüncü destemi kenara alıp ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Birinci deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, bakalım bakalım. Şiron, Neptün bir e, şey Başak, Ay, e, evet karşıt açımız var ve de e, Boğa. Şimdi burada şunu görüyoruz haftaya, yani belirlediğiniz hafta için. E, birazcık fazla ayrıntılı düşünme olabilir, onu söyleyeyim. Özellikle hayalleriniz veya da e, korkularınızla alakalı çok fazla bir düşünme etkisi görebiliriz detaylı bir şekilde. Neden korkuyorum ya da işte sizi korkutacak şeyler, ayrıntılar düşünme gibi. Ben özellikle buradan işte burası öyle riskli bir yer ki buradan hem şifalanabilirsin hem e, yara alabilirsin gibi bir durum var. O yüzden haftada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bence hayal gücünüz ve duygularınız oldukça yoğun olacak. E, ancak aşırı detaylandırıp ya da aşırı mükemmeliyetçi davranıp e, buradan yara almamaya çalışalım. Tam tersine buradan şifalanmaya çalışalım. Özellikle dediğim gibi ilham çok yüksek olabilir ya da işte hayal gücünüz, sanatla alakalı işler yapıyorsanız uygun bir zaman dilimi olacakları ya da romantik zamanlar geçirmek istiyorsanız yine aynı şekilde. Eğer iş dünyasından bahsedecek olursak, çünkü Başak bizim için yine servis aldığımız veya servis verdiğimiz yine iş arkadaşlarımızı da gösterebilir. Dolayısıyla burada belki korkularınız, belki orada bir karışıklık, e, tam olarak anlayamadığımız durumlar belki iş arkadaşlarımız olması mümkün. Çünkü burada karşıt açımız boğa ile birlikte özellikle güven, sabır konularında bir karşıtlık, bir zorlanma görebiliriz burada. Dolayısıyla lütfen içinde bulunduğunuz hafta için, yani seçtiğiniz hafta için bu işte her şeyi güven unsuruyla bağlamak veya da işte sabrınızı sınayabilecek olaylara karşı lütfen şey olun. Yani çok kendinizi korkutacak veya çok böyle hayalperest davrandıracak olaylara çok girmemeye çalışalım. Kafada büyütmeme, kafada kurmamaya e, özen göstermeye çalışalım. Çünkü kafada kurma gibi bir, kendini korkutma gibi bir duruma sebebiyet verebilir ya da öyle hissedebiliriz yoğun olarak. Bu da sizin işte güven duyduğunuz veya da işte sabır göstermeniz şey, gereken şeyler konusunda böyle zıt bir enerji, zorlayıcı bir enerji yaratabilir. Bunun olmaması için de daha ıı, gerçeklikle de birazcık bağımızın kurulması gerekebilir. Şimdi tarot kartlarına baktığımızda değnek sekizlisi, değnek onlusu, kılıç sekizlisi, para ikilisi ve kupa ikilisini görüyoruz. Şimdi burada alacağımız özellikle haberlerle alakalı, konuşmalar, mesajlaşmalarla alakalı belki de e, biraz böyle önünüzü göremediğiniz bir dönem olabilir, bir hafta olabilir. Belki işte çok yoğun bir mesaj trafiği, koşuşturma, belki yetiştirmeniz, cevap vermeniz gereken mailler, telefonlar ve sizi kısıtladığını görebilirsiniz o haftayı. Hatta ve hatta bu kısıtlık farkındaysanız şey arasında bir denge kurmaya çalıştığınızı düşünüyorum. Hem ilişkiler, hem çok pardon burada yüzüğü ısrarla vurdum, yanlışlıkla oldu sesten dolayı. Hem ilişkiler hem de bu artık yoğunluk işinizde mi, işinizde olması muhtemel. Bu arada bir dengeyi kurmaya çalışma, birazcık alttan alma, esnek olma konularında dikkatli olalım. Özellikle e, biz e, bunu karşı tarafla, özellikle bir sevgilimiz varsa mesela biraz daha esnek davranmaya çalışalım. Çünkü belki kendisini çok yoğun geçecek bir haftası olabilir ve biz bunu yanlış algılayacak olma ihtimalimiz olabilir. O yüzden lütfen hem biz karşı tarafa birazcık o dengeyi kuralım. Eğer burada ihmal etme olasılığı olan bizsek o dengeyi kurmaya çalışalım. Eğer ihmal etme olasılığı olan karşı tarafsa yine biraz esnek davranalım, anlayışlı davranalım ki burada çok yoğun bir tempoyu görüyoruz zaten değnek sekizlisiyle. Dolayısıyla o temponun verdiği bir iş yükü ve bunun bizi kısıtlaması söz konusu. Bu durumda bir denge yaratmamız gerekiyor. Sanki aynı anda iki işi birden yürütmeye çalışma görüyormuş gibiyiz. Ki peki ben tavsiye olarak dedim ki, yani daha doğrusu tavsiye istedim. Ne, nasıl haftayı çok daha güzel geçiririz, çok başarılı geçiririz dediğimizde Kova yeni ayı gelmiş burada, duruma aşkla yaklaş diyen bir kart var.
Lütfen birazcık sevgiyle, birazcık aşkla yanaşalım konuya. Belki farklı bir bakış açısıyla yaklaşabiliriz. Burada unique olmanın da kartı aynı zamanda. Yani kendi farklılıklarını ortaya koyma, fark yaratmayı da görebiliriz. Bunun yanı sıra tabii ki daha orijinal fikirler, orijinal yaklaşımları yine bize gösterebilir. Ve aynı şekilde e, kendini ifade etme yolundaki orijinalliği de görebiliriz. Tabii ki mantıklı bir yaklaşım da söz konusu. Dolayısıyla burada yoğun olarak gördüğümüz Neptün ve Ay kartı bir yandan duygularımızı zirve yaptırabilir, bir yandan işte korkularımız veya da işte hayal gücümüzün harmanlanmasıyla birlikte yoğun bir etki. Özellikle güven ve dediğim gibi sabır konularında bizi sınayabilir. Şöyle birazcık bir hani hangisi peki dediğimiz noktada olabiliriz. Yani direkt güvenmeli miyim? Bu iş arkadaşınız olabilir, tamam, sevgiliniz olabilir, hiç fark etmez ama hafta daha çok böyle işte güvenmeli miyim yoksa birazcık hani kendim kısıtlamalı mıyım kısmıyla geçebilir. O yüzden birazcık daha böyle yeni e, başlangıçlara belki hazır olmak ya da yeni enerjilere açık olmak, yeni fikirlere, orijinal fikirlere belki kapalı olmamak iyi olabilir. Yine hafta haftaya <laughs> e, haftayı geçirirken bizim için. Benim size tavsiyem esnek olmak. E, eğer ki karşı taraftan e, karşı tarafın yapamadığı bir şeyler varsa birazcık esneklik göstermek. Bu çalışma arkadaşımız da olur burada, sevgili olmak zorunda değil. Hayatımızdaki insanlar olabilir. Biraz esneklik göstermek veya aynı anda iki iş, aynı anda iki işi ya da iki farklı olayı yürütebilme becerisi. Birazcık bir oradayım bir buradayım yapabilirsiniz. Yani her türlü haftayı güzel e, yönetebileceğinizi düşünüyorum burada. Biraz belki hmm, gerçekçilikle birazcık işte sevgi konuları, işte duygusal alana ikisine de aynı önemi vermek, ikisine de en azından dengede e, ilgilenmek o hafta için sizin için güzel olabilir. Ama yoğun bir hafta olma ihtimali olabilir yine aynı şekilde dediğim gibi. Belki yoğun konuşmalar, belki yoğun mailler, programlar veya da hızlı bir hafta sizi bekliyor gibi görünüyor. Yalnız siz üstesinden gelirsiniz her türlü. No, hayatınızdaki insanları ihmal etmemeye çalışın o hafta diyebiliriz. Bence bir yandan onu yaparken bir yandan görüşmelerinizi de yapabilirsiniz. Bunlar tabii ki sizin güzel işbirliği kurduğunuz arkadaşlarınıza gösterebilir. Hayatınızda biri yoksa belki <laughs> tabii ki de yeni bir tanışmayı gösterebilir mi? Gösterebilir yani. Bu durumda burada ne görüyoruz? Başak görüyoruz, Boğa görüyoruz ve Kova burcu temsilcilerini görüyoruz. Bundan da bahsedelim. Çünkü hayatında kimse olmayanlar için belki haftaya yeni bir girişte söz konusu olabilir. Özellikle burada kupa ikilisiyle birlikte. Yani bu da mümkün tabii ki de. O yüzden bundan da bir bahsedelim bakalım. Öyleyse şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine.
İkinci deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, bakalım hafta nasıl geçiyormuş. Uuu, oldukça yoğun. Oldukça yoğun. Burada bir saniye, telefonu tamamen sessize alacağım. Allah, şu anda rezil oldum. Alamadım, çok pardon. Oh, peki. Umarım bir daha çalmaz diyorum sadece. Pekala. Şimdi hafta nasıl geçiyor? Oldukça tempolu, oldukça tempolu, oldukça cesursunuz, bir kere onu söyleyeyim. Böyle önümü göreyim, ileriye adım atayım vesaire bir Mars etkisi görüyoruz burada. Mars etkisi, ben burada kesinlikle kötücül bir Mars etkisi olduğunu düşünmüyorum. Yani kötücül derken böyle işte bir öfke patlaması, bir tartışma, bir savaş havası olduğunu kesinlikle düşünmüyorum sıralamadan. Bence tam tersine kendinizi acayip özgüvenli, acayip aktif, özgüveninizin çok yüksek olacağı bir hafta olduğunu düşünüyorum burada. O, özellikle çok orijinal fikirleriniz, farklı yaklaşım tarzlarınızla birlikte böyle tutkunuz harmanlanacakmış gibi görünüyor. Çok optimistik, çok böyle özgür bir havadasınız. Açıkçası özellikle hem burada Kova hem de Yay'la birlikte gerçekten o özgür havanın da böyle dizginlenemez havanın da e, burada yoğun bir şekilde görüyoruz. Bence e, kesinlikle haftada kendinizi göstermek isteyeceğiniz, hatta göstereceğiniz bir hafta görüyorum burada. Tabii bu yeni hobiler olabilir mi? Mümkün. Halihazırda başlatmak istediğiniz projelere giriş yapmak olabilir mi? Ya da halihazırda başladıklarınızı bir cesaret daha da üst, üstüne gitmek olabilir mi? Mümkün tabii ki, ama dediğim gibi çok orijinal fikirleriniz var. Kendinizi göstermekten, farklılıklarınızı göstermekten, orijinalliğinizi yansıtmaktan asla çekinme, çekinmiyorsunuz. Aksine çok cesursunuz bu konuda. Hani bu kimlikten kimseyi mahrum etmemeliyim, bu güzellikten kimseyi mahrum etmemeliyim, bu zekadan kimseyi mahrum etmemeliyim tavrını <laughs> görüyoruz açıkçası sizde. Çok da sıkıştırılmaya, çok da böyle kapana sıkışmaya da gelemezsiniz. Özellikle içinde bulunduğunuz haftada sizi darlayacak birileri olursa kesinlikle böyle darlanma hissedebilirsiniz. Hani işte beni özgür bırakın, beni rahat bırakın diye. Çünkü çok özgür bir yapıda, kabına sığmaz bir yapıda görüyoruz sizi. O nedenle sadece dikkat etmeniz gereken şey konusunda burada şunu söyleyebilirim. Biraz özgürlüğünüzü kısıtlandığını düşündüğünüz bazı hareketlere karşı birazcık daha belki anlayış gösterebiliriz. Eğer olursa, olursa olacak diye bir kaydı yok ama olursa, çünkü çok güzel bir enerji var, onu söyleyeyim. Özellikle bence bu tuttuğunuz hafta her hafta, hangi hafta ise Ee, ertelediğiniz projeler varsa o, o zaten o haftayı alın demeyeceğim. O hafta zaten alacaksınız bir şekilde. Çünkü zaten o özgüveni kendinizde hissediyorsunuz açıkçası. Şimdi tarot kartlarına baktığımızda yine çok benzer uyumlu şeyleri görüyoruz. Değnek prensi, değnek e, kraliçesi, değnek yedisi. Bakın yeniden ateş dedik ya, ateş ateş çok fazla var. Ve tekrar ateşten devam ediyoruz. Aynı şekilde kupa kralı ve kupa şövalyesi. Şimdi bence çok e, sizin kendi karşınıza çıkacak bir fırsat olabilir. Kendi yarattığınız bir fırsat olabilir. Hiç fark etmez ama çok rekabet havasında görüyorum sizi. Burada rekabet havasını şey olarak düşünmeyin ama yani kendi üzerinizde bir baskı hissetmek değil, korkusuzsunuz yani. Rekabetten de kaçınmıyorsunuz bu arada. Yani bir fırsat yaratacağım ya da cesurum ya da işte bir hamle yapacağım, kendimi göstereceğim. Bu spesifik bir konuda olabilir. İşte gidip onunla konuşacağım. Her neyse, genel olarak gerçekten kendinizi gösterdiğiniz bir hafta, orası kesin yani. Ve burada kupa, şo- kupa kralı ve kupa şövalyesini görüyoruz. Burada kesinlikle bir sevgi konusu da var bence. Burada size gelen, ondan gelen bir teklif olması çok söz konusu. İşte ya da siz bu kadar cesursunuz, acaba sizden mi ona bir teklif gidiyor diye de düşünmüyor değilim açıkçası. Eğer romantik bir şeyden bahsediyorsak burada. Yani belki e, kendinizi oldukça e, şey hissedebilirsiniz. Yani hmm, cesur bunları yapmak adına. Ama dediğim gibi orada da romantik bir şey olması da söz konusu o hafta içerisinde ve belki de hatta o adımın sizden çıkması da mümkün. Belki bunun için bir fırsat buluyorsunuz ve bunu değerlendiriyorsunuz gibi düşünebiliriz. Size gelecek olabilir mi? Mümkün, neden olmasın? Size de gelecek olabilir elbette. Şimdi e, mesaj kartımızda gelen kart Yengeç yeni ayı, sen ve sevdiklerin güvendeler diyen bir kart. Şimdi bu ne olabilir? Evcil hayvanlarınız için olabilir. Belki de yoğun işte bunun için o haftayı geçireceksiniz ya da haftanın bir kısmında bununla da ilgileneceksiniz. Çocuklarınız var belki, özellikle onlarla alakalı yeni hobiler, yeni aktivitelerle alakalı belki çok istekli olacaksınız ve haftada e, bu arada çok pardon ya, ben gerçekten yani inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz bir şekilde neden telefonun arda arda bu kadar öttüğünü anlamış değilim. <laughs> Videoya denk geldi ve kapattım en sonunda. Çünkü sesli almayı beceremedim. Çok pardon. Dediğim gibi çocuklar, eğer çocuklarınız varsa onlarla alakalı işte yeni hobiler, yeni aktiviteler, bunlara yoğunluk gösterebilirsiniz. Ee, sevdikleriniz, işte bunların içine ev, evcil hayvanlarınız da dahil, aileniz, yuvanızla alakalı özellikle yine e, aktivitelerle dolu olabilir. Bunlar çok gündem olabilir. Eviniz ve yuvanızla alakalı şeyler de olabilir. Bu arada evi yenileme, On, e, evde bir belki aktivite yapma. E, bu da çok çok mümkün. Belki arkadaşları çağırma, davet etme. Çünkü burada bir davet görmüştük. Dolayısıyla özellikle belki de arkadaşları çağırma. Çünkü burada Kova ile birlikte bunu görmemiz mümkün. Yine aynı şekilde Aslan'la birlikte bunu görmemiz mümkün. Ee, çevrenizi, arkadaşlarınızı, belki işte romantik ilişkiler, flörtleri, belki de eve çağırma, evde ağırlamayı da görmek mümkün. Belki kendinizi orada daha rahat hissediyorsunuz, daha özgür hissediyorsunuz. Bir diğer bir ekleme yapmak istiyorum. Özellikle burada yay, yayı gördüğümüz için evet optimistik bir bakış açısı ve özgürlük demiştik. Ancak belki özellikle eğitiminizle alakalı, akademik kariyerinizle alakalı da bir başlangıç yapmanız o haftada söz konusu veya devam veya güzel bir hareket, her neyse. Yurt dışı ile alakalı konular yine gündem olabilir. Belki vize başvurusu yapacaksınız. Belki bununla alakalı bir davet alacaksınız. Bu da çok mümkün. İşte gelir misin, birlikte gidelim mi, böyle bir şey düşünüyorum gibi. O da mümkün. Ee, bunun yanı sıra yine işte belki yeni başlayacağınız eğitimleri de görebiliriz. Yine bununla alakalı bir davet, işte birlikte gidelim mi, birlikte katılalım mı? Bunlar da gündem olabilir ama sizi oldukça üretken, oldukça aktif, oldukça özgüvenli, oldukça pozitif görüyoruz. Maşallah nazar değmesin diyebileceğim <laughs> sadece buraya, gerçekten oldukça güzel. Pekala, kişilerden bahsediyorsak eğer diyelim bir de şimdi çok fazla ateş elementi gördük. Dolayısıyla Koç, Aslan veya Yay burcu bir kimse olabilir elbette. Burada su gruplarını görmüştük. Yengeç, Akrep veya Balık ki yengecin kartı buradaydı zaten. Aslan, Kova ve Yay burçları da yine az önce saymıştık zaten. Açılımımızda çıktığı için onlardan da bahsetmek isterim. Belki sizin için spesifik bir kişi veya kişileri de tas- tasvir ediyor olabilir. Pekala, şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Evet, üçüncü deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, şimdi bakalım seçtiğiniz hafta neler yaşanabilir, nasıl etkiler altındasınız? dokuzuncu ev, e, onuncu ev diyecektim orada yanlışlıkla. on birinci ev, Satürn, e, doksanlık ve e, hava elementi gelmiş. Önce şuradan bir bahsedelim. Şimdi burada zorlayıcı bir etki görüyoruz. Ne ile alakalı peki? Nereyle alakalı? Şimdi bir, yurt dışı konuları, akademik kariyerimiz, eğitimimiz ile alakalı ve belki de işte arkadaş çevremiz ile alakalı birazcık e, açık görüşlü olma, Yeni şeyler öğrenmeyle alakalı şey zıt bir etki de olabilir. Bu zorlayıcı bir etki olabilir bizim için. Özellikle burada Satürn'le birlikte sıkı çalışmayı görüyoruz. Sabrı görüyoruz. Biraz burasını daraltmak istediği bir alan görüyoruz. Dolayısıyla burada akışta olmak, işte açık fikirli olmak, objektif olmak, yeni şeyler öğrenmek kısmında birazcık e, sıkıntılı bir enerji buraya hakim oluyor olabilir. Şimdi özellikle ben işte atıyorum e, vize başvurusu yapacağım. Ben işte eğitimle alakalı bir şey yapacağım ya da yeni bir eğitime başlayacağım, her neyse. Burada zaten hali hazırda olan bir şey ve burada yeniliğe ve işte e, akışta olmaya çok da izin vermiyor gibi görünüyor ya da geçici bir şey istemiyor. Eğer ki istediğiniz şey geçici bir şeyse buna izin vermeyecek olabilir o hafta. Daha kalıcı şeyler belki de. Daha gerçekten de disiplinle üzerinde duracağınız veya da işte sabır göstereceğiniz, gerçekten sıkı çalışacağınız bir şeyler desteklenir ama biraz daha gelip geçici bir durum arayışındaysanız oradan bir zıt etki almanız mümkün o hafta için. O nedenle hani ya hep ya hiç mantığından bahsediyor olabiliriz. Tarot kartıyla uyumlu devam etmek istiyorum. Burada bakın Joker, kılıç beşlisi, değnek dokuzlusu ve kupa kraliçesi var. Şimdi burada farkındaysanız özellikle yeni başlangıçlarla alakalı birazcık sanki beklememiz gerektiğini görüyoruz. Çünkü kılıç beşlisiyle burada e, kafamız oldukça, zihnimiz oldukça dolu olabilir şu anda. Ve birazcık daha beklememiz gerektiğini görebiliriz. Özellikle bir konuşma yapmak istiyorsak, belki bir küslük var, belki barışmak istiyoruz. Özellikle böyle bir konu gündemse şu an için uygun olmayabilir o hafta için. Çünkü karşı taraf e, bizi çok dinlemeye müsait olmayabilir belki de. O, o noktayı bulmamız gerekiyor. Yani dinlemeye ve anlamaya müsait ya da bu yine bizi temsil ediyorsa belki şu anda işte dedik ki açık görüşlü olmak, objektif kalma konusunda sıkıntı yaşayabileceğimiz bir hafta olabilir. O nedenle belki de tartışmalardan özellikle uzak durmamız da gerekiyor olabilir. Özellikle bir tartışmadan bahsediyorsak eğer, kavga gürültü olacak bir şeylerden o hafta uzak duralım. Çünkü belki acemice davranışlar sergilememiz mümkün. Belki bazılarının çocukça davranması mümkün. Ee, ama çözülmesi gereken meseleler varsa o hafta birazcık bir geçirin bakalım, bir bekleyin. Karşı taraf çok alma enerjisindeyse bu çok çok mümkün olabilir. Benim burada şimdi döneceğim buraya ama şu mesaj kartından bir konuşmak istiyorum. Diyor ki bağlılığın, sadakatin test ediliyor. Şimdi burada özellikle bir arkadaş grubundan bahsediyorsa, burada bir bizim bir olma halimizden bahsediyorsa, sevgilimizden, kız kardeşimizden, her neyse. Biraz birbirimize olan bağımızı güçlendirmek adına, ki Satürn bunu <laughs> sağlayacak olabilir burada açıkçası, bizi sınıyor olabilir, bizim sabrımızı sınıyor olabilir. Ya da bizi bir testten geçiriyor olabilir. Burada önemli olan şey gerçekten bunun bir daha sağlam bir zemin oluşturmak adına olduğunu kavrayabilmek ve anlayabilmek.
Ya da çok istediğimiz bir şey vardır belki de. Ve şimdi diyordur ki yani ya şimdi sıkı çalış ve devam et, yani disiplinli bir şekilde ilerle ya da hiç gelip geçici bir şeye girme olarak da yorumluyor olabiliriz. Ya da belki çok sıkı çalışacağımız bir alan geliyor. Belki işte ee, hala işte üniversite okuyorsunuz, işte son sınıfsınız, derslerinize odaklanmanız lazım. Belki işte kafanız başka bir yerde olmamalı. Buraya belki de sıkı sıkı odaklanmamız gerekiyor. Bu da mümkün. Ee, bunun yanı sıra işte dediğim gibi belki bir yurt dışı meselesi var. Belki buraya odaklanmam lazım. Gelip geçici olacak bir şey belki de olmayacak. Şu anda değişiklik e, çok bize önerilmeyebilir. Çünkü burada istediği şey sabır, burada istediği şey istikrar. Ama buradan çok iyi etki almıyorum dediğim gibi. Neydi burası? İşte e, açık görüşlülük, e, objektif kalabilme durumu artık her neyse ve yine hava elementinin verdiği birazcık o gelip gel- geçicilik veya değişiklik durumu ya da adaptasyon her neyse. Oradan çok iyi etki almıyor olabilirim. O yüzden benim size tavsiyem bir, özellikle bir küslük meselesi olursa o hafta ya da varsa halihazırda konuşmak için tam da uygun vakit olmayabilir o hafta, onu söyleyeyim. Birazcık daha, bir tık daha bekleyin derim. Hava birazcık değişsin. Bir diğeri, okulla alakalı eğitiminiz ya da yurt dışına alakalı gündeminiz varsa onun üzerine iyice bir eğilin derim. Sakın boş bırakmayın ya da halihazırda yeni bir şeye başlayacaksanız sıkı çalışmanız gerektiğini, sıkı çalışırsanız karşılığını göreceğinizi bilin. Bunun yanı sıra iş yerinden bahsediyorsak yine Satürn'de bunu da görmemiz mümkün elbette. İş yeri ne göreceksek iş yeriyle alakalı bir yurt dışına çıkışı da görebiliriz elbette, işle alakalı, iş organizasyonuyla. Bu durumda yine aynı şekilde e, belki e, biraz daha böyle belki objektif kalınamamayla alakalı bir durum olabilir. Bunu niye söylüyor bilmiyorum bu arada. Özellikle havadan bahsediyor bu. Böyle de bir şey var. Ee, burada kimden bahsediyor? Gerçekten mesela hava elementli birinden mi? İkizler, Terazi, Kova burcu birisiyle olacak bir e, hafif bir anlaşamamayı göstere, gösterebilir mi? Mümkün. Açık fikirli olamama, objektif kalamayan bir kimse olabilir mi duruma? Bu da mümkün. Ama benim asıl yorumum burada gelip geçici bir hava o hafta çok istenmeyecektir diye düşünüyorum. Gelip geçici olayları birazcık daha başka haftalara bırakın. Daha sabit, daha böyle istikrarlı olacağınız, üstüne düşmeniz gereken, disiplinli olmanız gereken alanlara yoğunlanın. Bu da işte arkadaş çevreniz olabilir. Bu teknolojik alanlar olabilir. Eğitiminiz, yurt dışı ile alakalı işler yine aynı şekilde bunları da kapsıyor olabilir. Bunlara odaklanmaya çalışın, bunlara öncelik vermeye çalışın derim ben size.
Burada bu kupa kraliçesinden birazcık bahsedelim bakalım. Kupa kraliçesi yengeç, akrep veya balık burcu birisini tasvir ediyor olabilir. Özellikle bir kişiden de bahsediyor olabilir bu noktada. Bunun yanı sıra e, direkt burada tabii burçlar değil evler geldi ama hadi yine bahsedelim. Yay ve e, Kova burcu temsilcilerimiz var. Oğlak burcu temsilcilerimiz var. Hava elementiyle de İkizler, Terazi veya Kova burcu bir temsilciden de bahsetmemiz mümkün burada. Ben sizin yerinizde olsaydım daha e, özellikle eğitimle alakalı konular varsa oralara bir mercek altına tutardım, oraya bir odaklanırdım. Yine yurt dışı konuları varsa bunları ihmal etmezdim. Özellikle bu alanlara da e, odaklanırdım açıkçası. Pekala. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.